Son 5 yılda içeri atılan arkadaşlarımız sahte belgeler, iftiralarla gördük ki biz neye uğradığını şaşırdık.
Pek de hayra alamet değil.
Türkiye'ye el konuldu. El. Bunların iktidar olmasına kimsenin itirazı olamaz. Ne demek? Tabii ki Müslümanlar bu topraklarda Müslüman duygulara sahip olacaklar. Tarzları da Müslümanca olacak ve iktidar olacaklar. Tabii ki olacak. Kimsenin itirazı olmaz. Ama burada şaibe var. İşte bu sahte belgeler, bu gizli belgeler, bu işte herkesi çete demek. Kimi yakalıyorsa çete diyor. Ki herkes örgüt, herkes Ergenekoncu. Dikkat et. Böyle bir temizlik, bir kıyım, bir Türkiye'yi ele geçirme planı. Ya Türkiye'nin köprülerini al, fabrikalarını al, dershanelerini al, ya Konya'yı al. Ya ordunun Genelkurmay'ı ele geçirip ne yapacaksın? Genelkurmay'la Erzurum'daki bir vaaz hocasının işi ne? Nedir işi? Buraları başka bir şey, başka bir, değil mi? Bütün bunlar konuşuluyor. Şimdi bunları istediğin kadar da anlat. Çok, halkımıza bunu iyi pekiştirmek için de bunu çok anlatacaksın. Artık bu saatten sonra da, 30 yıldan sonra da artık anlatmak da bitti. Maç kaybetti.